Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Technobeyin kanalında babamla beraber bizim bisiklet favori ekipmanlarımızı tanıtacağız size. Ondan dolayı şimdi babama veriyorum.
Değerli dostlarım merhaba. Technobeyin Akademi kanalına hoş geldiniz. Mevcut kanalım içeriğinde mesleğime ait bilgileri ve yardımcı videoları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Aynı zamanda en büyük hobim olan bisiklet hakkında da yardımcı videoları yine aynı şekilde sizlere paylaşmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videomuzda AliExpress üzerinden temin ettiğim bisiklet ekipmanları hakkında kısa da olsa sizlere bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Bisikletle devamlı temas halinde olduğumuz sele. Gövde karbon, taşıyıcı braketler karbon ve üst yüzey TPU arkadaşlar. Bal peteği şeklinde bir tasarıma sahip. Alt kısımda da bu şekilde bir boşluk oluşturulmuş. Hava sirkülasyonunun en güzel şekilde iletilebilmesi için bir geometri oluşturmuş arkadaşlar. Bakın bu kısımlarda kolaylıkla devamlı halde bisiklet sürüşü esnasında hava sirkülasyonu sağlanacak ve bisikletle devamlı temas halinde olan kıçımızla affedersiniz temiz havayı bu şekilde alabilecek. Bu bizim için gerçekten büyük bir rahatlık. Tabii yol bisikletçileri için selenin sunduğu rahatlık ne kadar olur artık onu sizin değerlendirmenize, yorumlarınıza bırakıyorum arkadaşlar. Bu biraz bizler için fantazi oldu. Bunu açık ve net belirtmek isterim. Burada dikkat edeceğiniz husus, bakın taşıyıcı braketler. Normalde satın aldığınız çelik seleler dairesel bir yapıya sahiptir ve sele taşıyıcılarını da bunları kolaylıkla oturtabilirsiniz ve kullanabilirsiniz. Fakat dikkat edin, karbon braketler oval bir yapıya sahip. Ben bu sıkıntıyı bu üst kısımları zımparalayarak halletmeye çalışacağım. Dikkat ederseniz üst kısımda da mevcut selenin 3 boyutlu yazıcılarda oluşturulmuş olduğunu görebiliyoruz. Aynı zamanda karbon tipinin haricinde çelik tipi de mevcut.
Bu çelik tipte de bu kısımlar braketler çelik, üst kısımda da naylondan oluşuyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde satın alma işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Tabi çelik olduğu için karbona istinaden biraz daha ucuz olacak. Bir diğer ekipmanımız da karbon arka aktarıcı arkadaşlar. Gövdemiz karbon, dişlilerimiz alüminyum ve şu kısımlarda bulunan rulmanlarımız seramik arkadaşlar. 13-18 bir dişli oranına sahip. Şu kısımda 13, şu kısımda 18'lik bir dişli tasarımı mevcut. Şaftımız bu şekilde. Normal bir aktarıcıya istinaden alt kısımdaki dişlinin çapının daha fazla büyük olduğunu görebilirsiniz. Bu da demek oluyor ki mevcut zincir bir tur attığında daha az bir sürtünmeye sahip olacaksınız. Tabii bu da şu demek değildir ki daha az bir sürtünme ile mevcut pedala uyguladığım güç daha fazla artacak. Arka aktarıcı kullanılırken normal aktarıcıya göre ne kadar bir yarar sağladığına ait YouTube'da videolar mevcut. Bazı videolar da yaklaşık 2 ile 5 arasında power'ın arttığını gösteren videoları gördüm. Bunları inceleyebilirsiniz.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Tabii yine aynı şekilde bu biraz fanteziye gidiyor. Tercih sizin. Tabii odaklamanız gereken bütçeniz. Ve bütçenizde ilk yapacağınız işlemde öncelikli olarak bisiklet almak arkadaşlar. Ve bir diğer ekipmanımız ise matara kafesi. 2 adet satın aldım. Her biri 20 gram ağırlığında yaklaşık. Sadece bu satın alma işlemi esnasında biraz sıkıntı yaşamıştım. Dikkat ederseniz vidalama merkezlerinin ve bu şekilde tasarımlarda biraz sıkıntı mevcut. AliExpress'e bunları belgeledim, fotoğraflarını gönderdim. Yaklaşık ödediğim ücretin yarısını bana geri gönderimini yaptılar. Belki de kullanamayabilirdim. Nedeni çünkü merkezlerin birbiriyle uyumlu olmaması haliyle matara kafesi normal matarayı tuttuğunda bu şekilde merkezler birbirinden ayrık olduğu için içerisine oturtamayabilirsiniz ve haliyle matara kafesini de kullanacak bir eşya konumundan çıkacaktır arkadaşlar. Sıkıntımı fotoğraflarla, görsellerle dile getirdim. Böylesine bir geri dönüşüm bana oldu. Fakat şöyle söyleyeyim. AliExpress'te ilk alışverişimi yaptığım dönem, o dönem Jack Ma dönemiydi. Kesinlikle bu malzemeyi kullanamayacağım için ücretin tamamını bana yatırılacaklarından emindim. Fakat Jack Ma gittiği için eski bir AliExpress şu dönemde yok. Bunun bilgisini de sizlere vermiş olayım. Ve bir diğer ekipmanımız da bisiklet bilgisayarı tutucu.
Bu şekilde alüminyum alaşımdan oluşuyor. Bakın MZYRH. Paketin içeriğinde farklı bisiklet bilgisayarına ait Bryton, Wahoo ve Garmin'e ait braketleri mevcut. Montaj vidaları küçük ve büyük. Wahoo, Bryton üzerlerinde de yazıyor ve Garmin. Garmin'i kullanacağım için ben şimdilik bunun montajını yaptım. Dikkat ederseniz bunun alt kısmına bisikletlerinizde kullanacağınız ışıklarınızla montaj yapabiliyorsunuz. Onun için paketin içeriğinde yine montaj elemanları mevcut arkadaşlar. Bakın gördüğünüz şekilde. Bakalım kullanacağız, deneyimleyeceğiz. Zaten bu deneyimlerimi farklı videolarda sizlere paylaşacağım arkadaşlar. Yine paketin içeriğinde Metrik 2 ve Metrik 3 alyanlarımız mevcut. Küçük ve büyük vidaların montajını yapabilmek için. Bu da çok iyi düşünülmüş. Bakın görüyor musunuz? Gerçekten çok büyük bir incelik. Evet değerli dostlarım, güzel arkadaşlarım. Bu videomuzda AliExpress üzerinden satın almış olduğum bisiklet ekipmanları hakkında kısa da olsa sizlere bilgi vermeye çalıştım. Mevcut satın aldığım ekipman bu kadar değil. Bunun haricinde farklı satın almış olduğum ekipmanlar mevcut arkadaşlar. Haliyle farklı videolarda bu ekipmanların tanıtımı amacıyla yine sizlerle beraber buluşacağız. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Küçük de olsa bizlere destek amacıyla küçük bir teşekkür etmeyi lütfen ama lütfen unutmayın.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Tekrar görüşmek dileğiyle değerli arkadaşlar.